Ya kanka, Allah aşkına söyle, biz buraya niye geldik oğlum? Ya kanka, hani bu silah var ya. Evet kanka. Hani ben kullanıyordum ya bu silahı kanka. Evet kanka. Hani alıyorum ya. Ya evet kanka, söyle. Heh kanka, bak hani 2 yıldır kullandığım için artık bunu birisine vereceğiz. E kanka, kime vereceğiz aga? Başka kişi mi var? Biz ikimiz arkadaşız. En iyi arkadaşlar. E ver. Tabii ki de popcorn'u vereceğiz. Popcorn mu? Evet, popcorn. Bak atıyorum böyle. Çok iyi ses çıkıyor. Hadi baba bak. Bak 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 bak. Kanka yapma bak. Suratıma gelecek. Ya kanka, gelmez gelmez. Sen hiç merak etme. Bunu popcorn'a geleceğiz. Bak şu bidonların arkasına saklanacağız. Görüyor musun kanka? He kanka, görüyorum, bu bidonların arkasına saklanacağız. Heh işte kanka. İzleyeceğiz. Bakalım pupkin aldığında bu silahın içinde ve gizli bir şey var. Bu silah normal silah değil, biliyorsun değil mi? He, Pupkin'i başka melon oyunundan yapacağız değil mi? Melon oyununu seviyorum ya çok. Lan oğlum, sen de melonsun o da. Evet kanka. Neyse hadi biz şunların arkasına saklanalım da görsünler. Neyse kanka, hadi şunu. Anana. Anana. Kanka pardon pardon. Bırakacaktım da pardon. Bari bırakayım. Kanka tamam, dur bırakırım ben kanka. Fan fin fon fan fin fon fan fin fon fan fan fin fon. Oha. Bu ne? Yok ana, özel bir silah. Lan bunu buraya kim koydu ya? Bakalım kimse var mı? Yok ana, bu silahı alayım da kullanayım. Kanka çok iyi gidiyor. Evet kanka kanka. Bu silahı kullanayım. Alayım ben bu silahı. Uy, bakayım bir. Bakayım bir silah. Bakalım nasıl bir silah. Bakalım. Lan bu niye düşüyor? Alalım bakayım silahı. Yani yerim. Lan bu silah niye düşüyor lan? Düşme oğlum. Ha, yere ateş edeyim. Yeah!
Heh, taktım bakalım. Nereye ateş atsam? Bir bakalım bir yukarıya. Oha, çok iyi. Kanka. İşe yarıyor. He, dönüşecek kanka. Evet kanka ya, dönüşecek. Tamam kanka. Lan sallama. Bakalım şu kutuya denesem mi? Çok pahalı bir yer. Lan hayır. Kanka bizim üstümüze çatacağız. Oğlum bilmiyorlar. Ha, bakalım deneyelim, bir şey olacak mı? Allah Allah. Ay! Kanka iyi misin? Kanka uyan uyan, kanka iyi misin? Anana beyin kanaması geçiriyorum. Ana lan siz varmışsınız. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz oğlum? Ana Korn. Korn sana ne oldu oğlum? Ne yaptın oğlum kendine? Hastane. Ya oğlum ne yaptın ya? Sana bilerek silah vermiştik. Oğlum ben bilmiyordum ki. Ben kullanacaktım. Ama siz asıl yaptınız. Vay be. Demek ki Kor sana bir şey olmamış. Anan ay senin yapacağın. Ah. Ama ayıp oluyor kardeşim. Yok öyle bir şey. Ayıp oluyor. Ayağını indirelim şöyle. Ya tamam. Neyse dur. Şimdi buna da sıkalım. Oha. Patladı be. Kanka sen onu bana kullanma. E niye kanka? Çünkü ölürüm de. Öl. Lan. Lan adam ışınlandı lan. Oğlum adam ışınlandı. Adam ışınlandı. Lan. Bu kim lan? Aa! Ulan oğlum bana ne olmuş? Ha, ha, bu ne? Ha, altımdaki pantolon ne? Lan oğlum ne olmuş bana? Oha, demek ki Korn'un yaptığı silah bu işe yarıyormuş. <clears throat> Lan popcorn sana ne oldu oğlum? Aa, ya bilmiyorum. Bana ne oldu? Ah, bu silahı kullandım. O zaman sana da sıkalım sana. Abi ne alaka? Aa. Oha çok iyi lan. Bir de arkadan. Hayır kanka sakın. Sakın. Kanka bak bunu sakın yapma. Niye oğlum ya? Kendi istiyor silah. Kendi istiyor silah. Ben yapmıyorum. Aa, bacağım, bacağım kırıldı.
Lan ne oldu bana? Lan oğlum ne oldu? Bana ne oldu? Lan bu ne oğlum? Kıpkırmızı olmuşum. Korn kanka uyan uyan. Korn kanka uyan. Oho, ateş adam olmuşsun. Çok iyi olmuşsun he. Aa, bana ne oldu ya? Ya bana bu silahı niye kullandın? Niye niye? Oğlum ben kullanmadım ki. Ben asıl şey yapmak için silah kendi kullandı oğlum. Ben bir şey yapmadım. Lan boş yapma, adam ol. Aa! Aa, kafama odun girdi. Al lan şunu. Ah. Ya. Korn kanka öldün ya. Çok üzüldüm ama bu silahı sana da yapmak zorundayım. Kanka öyle geçebiliriz belki. Aa. Aa. Oh, kendim çok iyi. Hı? Bu ne ya? Bu ne? Lan! Lan ben korkmuyorum. Ben yine sarıyım. Lan bana ne olmuş? Hayır, bu silahı kullanmadım inşallah. Çünkü hatırlamıyorum sonrasını. İnşallah silahı kullanmamışımdır. Lan! Bunlar kim? Kanka. Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Lan sen kimsin? Ben Melon'um oğlum. Nasıl lan? Sen de mi o cihazı kullandın? Niye kullandın? E bana bunları pupkin yaptı. Aa, ben bilmiyordum ki. Ah, ben bilmiyordum ki oğlum. Ben nereden bilebilirim ki? Of. La abi sizin yapacağınız işe ben. Ne? Kanka sana bir şey söyleyeceğim ben. Söyle kanka. Kanka bunu sana vermeyi çok isterdim ama. Sen ne yaptın benim için kanka? Sen benim için şu anda çok kötü şey yaptın. Kanka. <sighs> O yüzden kendimi öldüreceğim. Kanka hayır yapma. Aynen kanka. Yapacağım. Hayır. Ah, kafama da sıkayım. Ah. Ah ah ah. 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 Ah.
Ana ölmüyorum. Ya kanka şaka mı yaptın ya? Tabi oğlum bu oyuncak. Hı? Oyuncak mı? Lan beni nasıl bu hale getirdin seni? Aa, gel lan buraya. Abi yapma abi.